Harika bir OVERHEADKICK, bordo mavili formayla jeneriklik bir gole imza atan Onuachu'nun vuruşu, yurt dışındaki spor siteleri ve yüksek takipçili sosyal medya hesaplarında kısa sürede binlerce etkileşim aldı. Nijerya basınından Legit.ng, Onuachu'nun sıra dışı golünü harika bir overhead kick olarak nitelendirdi ve X platformunda viral hale geldiğini yazdı. Haberde, futbolseverlerin bu golü sezonun en güzel gollerinden biri olarak değerlendirdiği vurgulandı. Sosyal medyada gündem, Avrupa'daki yüksek takipçili futbol hesapları, Onuachu'nun golünü paylaşarak binlerce beğeni ve yorum aldı. Bu sezonun en iyisi, FIFA oyunundan çıkmış gibi ve Trabzonspor tarihine geçer şeklindeki ifadelerle yorumlar yağdı. Transfer haberleriyle bilinen Transferfeed hesabı ise, Ajax'ın radarına girmesi şaşırtmaz, notunu düştü. Avrupa'da faaliyet gösteren futbol hesabı Eurofoot, Onuachu'nun akrobatik bitirişini öne çıkararak paylaşım yaptı. Nijerya merkezli ancak uluslararası erişime sahip Eagle Striker, Football 411, Pulse Sports Nigeria ve Complete Sports'un X hesapları da golü, dünya çapında, nitelikte bir vuruş olarak aktardı. Onuachu, saniyelik bir karar aslında, maç sonrası yayıncı kuruluşa konuşan Onuachu, attığı gole ilişkin, attığım golü tekrar izledim. Golü tarif etmem gerekirse içgüdüsel olarak attığım bir gol çünkü karar almam gerekiyordu. O hareketin doğru olacağına inandım. Saniyelik bir karar aslında, dedi. Trabzonspor'un yeniden kadrosuna kattığı Onuachu, attığı bu jeneriklik golle Bordo Mavili camianın moral kaynağı olurken, Avrupa futbolunun da gündeminde zirveye oturdu.